Aileler tanıştı diye duyduk ama doğru mudur?
Evet.
Bu güzel giden bir birliktelik artık bir yüzükle de e, taçlanacağı da söyleniyor ama sizin böyle bir sürpriz yapma <laughs> niyetiniz ne oldu?
Yok. Evet. Söyleniyor. Kim söylüyor böyle mi? Sokaktan oldu. Yok, öyle bir şey şu anda yok abi. Yani görünürde yok. Ki zaten benim e, kararım da değil tek taraflı. Karşılıklı o noktaya daha gelmedik ama çok mutluyuz.
Bu noktalara nasıl geliniyor efendim?
Bilmiyorum ki abi. Bilmiyorum ben de. Sen belki gelmiş olurdun, bilmiyorum.
İstiyor musunuz artık evlenmeyi, çoluk çocuk sahibi olmayı?
Vallahi hayırlısı diyorum. Herhalde o bir his. E, hani bir noktada artık böyle bir şey olması lazım. Başka bir sorumluluk olduğu için o. Belki cesaret edemiyoruz. Belki şu an hala iş e, ve kariyer olarak kafamızdaki adımları atmamış olabilir. Yani bilmiyorum neden orada değilim ama e, karşılıklı ikimiz de tam olarak orada değiliz anlamında.
İş olarak dediniz ve kariyer olarak bazı adımları atamadık dediniz ama eksik olan taraf nedir?
Vallahi bilmiyorum abi.
Hangi adımları atamadınız?
Yani o hani herhalde oldu derim o olduğu zaman. Ha tamam şimdi oldu der insan.